Gizemli üvey annem ve üvey kardeşlerim benden nefret ediyor. İyi seyirler. Ha, günaydın. Günaydın. Sana bir sürprizim var. <gasps> Nedir? Al, bu senin yeni kıyafetin. <gasps> Çok teşekkürler. Giymeyecek misin? Giyeceğim, giyeceğim. Hemen giyiyorum. <gasps> Çok güzel. Neyse şunu şöyle koyayım. Yes be, sonunda kıyafetim var. Çok teşekkürler. Tamam, yeter bu kadar teşekkür. Git ve yemek yap. Tabii efendim. Aferin, sonunda efendim demeye alışabildin. <laughs> Ne istersiniz sabah? Her zamankinden yumurta ve pastırma. Oh. Tamam, yumurta ve pastırma. Trüp. Tamam. Evet, hazır. Ve son olarak da bir muz suyu. Efendim, yemeğiniz hazır. Peki, muz suyunun içine süt koydun mu? Ben sana muzlu süt dedim. Ay unuttum, bir saniye hemen koyuyorum. Buyurun. <laughs> Yiyebilirsiniz. Bunu yemeyeceğim, tamam mı? Bence bu neden böyle kokuyor? Yoksa sen bana bozuk yemekler yapıp beni zehirlemeye mi çalışıyorsun? Hayır tabii ki de efendim, öyle şey olur mu? İyi pekala. Bunun bir şeyi eksik ama neyse. Muzlu süt güzelmiş. Şimdi bunları topla. Ah. Ne zaman beni sevecekler?
<laughs> Günaydın şapşalo şey. Günaydın. <laughs> Artık adını biliyor. <laughs> Aynen. Hadi yemeğimizi yap. Bir an önce oyun oynamamız lazım. Her zamankinden. Tamam. Hemen hazırlıyorum. Tamam. Bardaklarınızı verin de ben sizin içeceklerinizi yapayım. Hemen şöyle bir elma suyu. Şöyle bir elma suyumuz. Bir de karpuz suyu. Hangisiydi? Buyurun. Afiyet olsun. Merhabalar. İşin bitti mi? Niye buradasın? Bitti. Hamburger güzel. Ben de şunu tadına bakayım. İşte her zamanki gibi. Hey bu elma suyu nefret ederim. Bu da karpuz suyu. Ben de bundan nefret ederim. Hemen gel buraya. Oh. Yine ne yaptım? Ne oldu? Bana elma suyu verdin ve elma suyundan nefret ederim. Bana da karpuz suyu verdin. Çok özür dilerim. Ben ikisinin de rengi aynı olunca şey... Tamam sus. Beceriksiz şey. Neyse hadi gel oyun oynayalım. Bir şey ister misiniz efendim? Evet. Bize en sevdiğimiz içecekler getirmeni istiyoruz. Hem de hemen. Bir saniye hemen geleceğim. Tuvalete gideceğim. Geldim. Ben koyabilirim gerçekten. Hayır. Bırak. Peki bir şey soracağım. Ne var? Ben de alabilir miyim? <laughs> Duydun mu sorduğunu? <laughs> Duydum. <laughs> Bir saniye. Ben de şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Ciddi misin? Neden güldünüz ki yani? Ciddiyim. Tabii ki de asla hayır. Mesela bakayım senin için ne var? Suyumuz var. Sonra süt var. <laughs> Yani tam sana uygun şeyler. Bakayım. Aa, meyve suyu var. Hem de pipetli. İster misin? Aa, pekala. <laughs> Hadi gel gidelim ya salak. Neden hep böyle olmak zorunda? Şu evin haline bak ya. Şu evin haline bak. Bir de sen gelmiş oturmuş burada meyve suyu içiyorsun ya. Bu ne? Tava leş gibi. Bir sürü bardak ve tabak var. Ve sen oturup meyve suyu mu içiyorsun? Sen kimsin de keyif yapıyorsun ya? Şimdi geç şu evi topla ve sonra da çamaşırları yıka. Akşam restorana gideceğiz. Aa, ben de gelebilir miyim bu kıyafetle? <laughs> Tabii ki de hayır. Otur evde. Ve yatıp uyu. Biz gece geleceğiz. Anladım. Tamam, hemen toplayacağım. İyi. Zahmet oldu. Of, tamam, başlıyoruz. Silelim, silelim. Sil. Artık çok yoruldum ve sıkıldım. Niye hep bu işleri ben yapıyorum ki? Oh be, sonunda bitti. Oh, sonunda dinlenebilirim. O dinlenmek mi dedi? Doğru mu duydum? Sanırım. Hadi hemen gidelim. Bu arada akşam tabii ki de en pahalı ve sadece zenginlerin girebildiği bir restorana gideceğimiz için kıyafetlerimizi yıkaman lazım. Şimdi mi? <laughs> Ne zaman? Tabii ki de şimdi. Hızlı ol.
Hadi gel değiştirelim şu kıyafetlerimizi. Ben bunu giyeceğim. Hey, bekle bir saniye. O benim kıyafetim. Ne saçmalıyorsun sen? Bir kere onu ben aldım. Ve ilk önce ben söyledim. Benim yani. Yani onu bana vermek zorundasın. Anlıyor musun? O benim. Hayır, benim. Ne oluyor burada? Anne, o benim kıyafetimi aldı. Hayır, bir kere o kıyafet benim. Ya bir susar mısınız? Bu senin değil mi kızım? Evet. O zaman onu giyeceksin. Üf, peki. Hadi hemen giyinin de şu kız kıyafetleri yıkasın. Kıyafetleri yıkadıktan sonra da yerleri süpüreceksin, anladın mı? Tabii. Neyse ben de değiştireyim bari. Hadi gidelim. Bizim çıkmamız lazım, anladın mı? O yüzden git şimdi kıyafetleri yıka ve sonrasında da yerleri süpür, tamam mı? Anne daha var. <sighs> İyi, tamam o zaman. Birazdan gidecekmişiz. Sen yine de dediklerimi yapacaksın. Evet, tabii. Üf. Bir saniye. Acaba bu kıyafet bende nasıl durur? Ha, çok güzel. Bakayım. Ha, çok güzel. Bir de buna bakayım. Ya keşke benim de böyle kıyafetlerim olsaydı ya. Neyse şimdi görecekler. Şöyle. Ve birazcık da bundan. Tamam. O sırada da ilk önce yerleri süpürelim. Biz çıkıyoruz. Evet, tamam. Yani kıyafetlerimizi yıkadın mı? Yıkanıyorlar. Yerleri de süpür, anladın mı? Tamam.
Tamam, onlar yokken azıcık bir şeyler yapsam sanırım bir şey olmaz. Yani mesela şimdilik bunu giyeyim. <laughs> Ne olacak ki? Sonuçta daha yeni yıkandı ve yani bir şey olmaz. Tamam, yerleri süpürmüştüm. Çamaşırlar yıkandı. Tamam. Şimdi birazcık kendime de şundan koyayım. Sonunda. Sonunda istediğimi yapabiliyorum. Birazcık da cips almak istiyorum şuradan. Yes be. Ve rahatlamak için jacuzzi. Yes. Bu harika bir şey. Oh, ne çabuk akşam oldu. Neyse. Tamam. Azıcık daha içeyim ya, ne olacak. Ve birazcık da şundan yemek istiyorum. Hepsinin tadına bakabilirim artık. Hepsini. Ve sonra da şunun. <gasps> Çok güzel gözüküyor. Enfes. Bir daha içeceğim. Birazcık da şey alayım. Donat. Evet. Ding dong. Ne? Şimdi ne yapacağım? Olamaz. Hoş geldiniz yani. <clears throat> Bunlar ne? Sen kimden izin aldın bunları yiyip içmek için? Ve benim kıyafetim. Sen burada ne yaptığını zannediyorsun? Temizlik yapıp evi temizlemen lazımdı. Ve senin yaptığına da bak. Kardeşimin kıyafetlerini giyip istediğini yiyip içmişsin. Oh ne güzel dünya ya. Ama ben... Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Belki bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Yani çekebilirim. O yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.